Selamun aleyküm gönlü güzel dostlarım. Arısoyun Hobileri YouTube kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Mevlana Diyarı Konya'dan kucak dolusu sevgiler. Güzel dostlarım, güzel takipçilerim. Bugün sizlerin karşısına dikenler tacı çiçeklerimle geldim. Arkadaşlar burada üç tane özel tür dikenler tacım var. O üç özel dikenler tacımı da göstereceğim ve daha sonra dikenler tacı haklarında bilgi vereceğim sizlere. Şöyle öncelikle şu kızımı göstermek istiyorum arkadaşlar. E, demet demet sanki hani şu kesme güller var ya, aynı o şekilde oldu. Maşallah, sübhanallah diliyorum. Yani o kadar güzel renkleri var. Bir yandan da açmaya devam ediyor. Arkadaşlar şöyle göstermek istiyorum tomurcuklarını. Bakın bu e, özel tür dikenler tacının e, dikenleri diğer dikenler tacına göre daha iri oluyor. Bakın gördüğünüz üzere arkadaşlar, ama çok sert olmuyor yani. Hani bazıları çok sert oluyor, bazıları çok sert olmuyor arkadaşlar. E, bunun dikenleri de hani çok sert değil. Dikenler tacı suyu seven bir çiçektir arkadaşlar. Gerçekten suyu dikenler tacı çok seviyor ve düzenli sulamanız gerekiyor. Çünkü sürekli pencerenin önünde durduğu için doğrudan hani en az beş saat hani güneşi alması gerektiği için güzel dostlarım, e, hani o yüzden e, suyu seven bir çiçektir. Ve bir de dikenler tacı çiçeğinizi pencerenin önüne koyduğunuzda arkadaşlar muhakkak yanına bir kavanoza veya bir bardağa su doldurup koyun. Hani e, saksıların yanında bulundurun ki güneş geldiğinde doğrudan zaten dört beş saat güneş görmeye alışkın olduğu için güneş geldiğinde o güneş e, buhar e, su buhara gelir ve hani buharlaşır ve bu da çiçekleri nemlendirir ve e, bu dikenler tacı hani nemli ortamı böyle hani hem güneşli hem de nemli ortamı çok sevdiği için arkadaşlar açmasında çok büyük bir fayda sağlayacaktır. Bakın bu da özel tür bir dikenler tacı. Buna Tayland'da diyorlar. Ee, bu dikenler tacı da özel. Ama bu dikenler tacını arkadaşlar her yerde bulunabilirsiniz. Uygun fiyatlı bu dikenler tacı gibi, şuradakiler gibi çok pahalı bir ürün değil. Normal hani çiçek satan yerlerde de bulabilirsiniz. Ee, ben hani öyle bulmuştum ama e, bu tarz dikenler tacı arkadaşlar e, bunların çok fazla türleri var. Renkleri, türleri o kadar çok fazla ki e, bunları bulmak biraz sıkıntı oluyor. Nasıl bunları bulmak? Sadece sırf bu işi yapan, hani sırf dikenler tacı e, satan Genellikle dikenler tacı demiyor onlar. Milli diyorlar. Çünkü bir diğer ismi milli olduğu için onlardan bulabilirsiniz arkadaşlar. Eğer Konya'da almak istediğiniz, e, özel tür almak istediğiniz veya çeşitli tür almak istediğiniz olursa arkadaşlar, e, sorarsanız ben sizlere yorumlar kısmına yazarım kimden aldığımı. Siz de o arkadaştan ulaşıp alabilirsiniz. E, ondan sonra diğer küçük dikenler tacında aynı bu dikenler tacı gibi normal çiçekçi arkadaşlardan bulabilirsiniz. Arkadaşlar bakın sizlere sürekli söylüyorum. Şimdi benim bu yaprağım sarardı. Yaprağımın sararmasının sebebi arkadaşlar bu aralar çok fazla düzenli sulayamadığım için. Dikenler tacı çok suyu sever dedim. Hatırlarsanız az önce e, suyu çok sevdiği için arkadaşlar muhakkak en az e, yani üç güne bir dört güne bir sulamanızı tavsiye ediyorum. Bugün onun için çok güzel bir kür hazırladım arkadaşlar. Dikenler tacının çok sevdiği bir kür. Peki nedir? Sizlere hemen gösteriyorum. Şunun rengine bakın arkadaşlar. O kadar güzel ki. Bakın. Şimdi ben bu dikenler tacı arkadaşlar bildiğiniz üzere şöyle elma kabuğunu gösteriyorum arkadaşlar. Ben elmanın kabuklarını, narın kabuklarını, elmanın kabuklarını hiçbir zaman boşa vermiyorum. Kaynatıyorum. Bakın burada da kaynattım. Gördüğünüz üzere rengi de elmam kırmızıydı. Nasıl güzel oldu. Rengini iyice ne verdi. Şimdi bunu kaynatmamın sebebi nedir? Ondan bahsedeceğim. Bir de e, niye vereceğim elma kürümü, ondan bahsedeceğim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bildiğiniz üzere dikenler tacı açan bir çiçek olduğu için sürekli açmasını istediğim için dostlarım şekerli kürler, hani biliyorsunuz nişasta ve şekerli kürler çiçeklerin çok fazla aç, açmasını sağlıyor. Ve bu elma da şekerli bir kür olduğu için, hani tatlı bir elma olduğu için, ekşi bir elma değil arkadaşlar. Tatlı elma olduğu için hem doğal bir kür yaratıyor, hem doğal gübre, hem de çiçeğimin açmasını sağlıyor. Şimdi arkadaşlar burada benim iki su bardağı kadar elma suyum var. Ben bir litre suyun içine arkadaşlar bir su bardağı kadar elma suyu ilave ettim. Bakın şimdi şöyle ilk elma suyumu karıştırıyorum. Bakın bir litre suyun içine bir su bardağı kadar olacak. Çok fazla olmayacak arkadaşlar. Daha sonra çiçeklerimi ben arkadaşlar bakın şurada ölçüm var. E, kabım var görüyorsunuz. yüz milim. yüz milim de bir çay bardağına denk geliyor. Bir çay bardağı gelecek şekilde Arkadaşlar bütün saksılarıma veriyorum. Bakın şifa olsun diyorum. Hem bu arkadaşlar çiçeğimin açmasını sağlayacak, hem yaprakların parıl parıl parlamasını sağlayacak, hem bir de doğal kür, yani hani ziraatçılara, hani ziraatçı arkadaşlardan ilaç almadan evde doğal yöntemle çiçeklerimizi besleyeceğiz. Yani bir taşta iki kuş vurmuş oluyoruz. Hem de sevgili dostlarım, yani şöyle bir şey oluyor. Elmanın kabukları boşa gitmiyor. Hem değerlendirmiş oluyoruz, hem de çiçeklerimize doğaldan vitamin. Bundan sonra kürü verdikten sonra arkadaşlar çiçeklerime de güzel bir sulama yapacağım. Çünkü sizlere her zaman söylüyorum, kuru toprağa kür vermeyin. Verirseniz de arkasından sulayın, yoksa hiçbir faydası olmaz diye sizlere sürekli söylüyorum. O yüzden arkasından ya ön-, önceden, yani, e, çiçeğinize kür vermeden önce sulayın veyahut da kür verdikten sonra da sulama işlemi yapabilirsiniz sevgili dostlarım. Dikenler tacını hakkında bizlere soru sormak isterseniz, bilgi almak isterseniz arkadaşlar yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Veyahut da Arısoyun Hobileri YouTube, Instagram adresimiz var. Oradan D M yoluyla da ulaşabilirsiniz. Sizlere zaten sürekli dönüş yapıyoruz yorumlar kısmından veyahut da D M'den. Dönüş yapmıyorsak, hani yazı, hani yazıyla dönüş yapmıyorsak muhakkak sizin o sorduğunuz soruyla ilgili biz gün içerisinde video çekeceğimiz için dönüş yapmıyoruzdur sevgili dostlarım. O yüzden yani bizlere kızmayın lütfen. Ee, bazen dilimiz sürtüşüyor, bazen, e, bazı kelimeleri tekrar tekrarladığımız oluyor. Kusura bakmayın, hakkınızı helal edin. İnsanlık hali her şey olabiliyor dostlarım. Benim bugün sizlere anlatacaklarım bu kadar. Bana o güzel zamanınızı ayırdığınız için sizlere çok ama çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.